Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'ta sıfır inşa oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Arkadaşlar nasılsınız? Yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Arkadaşlar bu videoya tamı tamına yüz like istiyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Zil de açmayı unutmayın, isterseniz açın. Zil çok önemli değil benim için. Ama videoları izlemek istiyorsanız eğer da geldiğinde bildirimleri alıp izleyebilirsiniz. Evet, sunucu bulunuyor. Yani sunucu bulunuyor. <clears throat> Lan bulunsana. <laughs> Bir bulunmadı gitti. Arkadaşlar Yavuz'la Furkan beni sattı. Arkadaşlarım onlar da. On, oynuyor onlar şu an. Dedim bakın gelin beyler beraber dereceli Squid Game oynayalım dedim yeniden. Ya dediler biz iki kişi oynayacağız dediler. Neyse ben de böyle oynarım. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum, haberiniz olsun. En fazla kill aldığım maç dündü. dört, dört kill aldım. Kız gibi dans mı edeceğim bunu? Arkadaşlar bakın kırbacım. Ben buna kırbaç diyorum. Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle. Arkadaşlar şu an o şarkı viral, viral oldu. Annem de çok dinliyor. O yüzden aklımda sabah, yani dünden beri gece rüyalarıma girdi. Anne lütfen <laughs> artık o şarkıyı dinleme lütfen. Arkadaşlar iki el atacağım. Nereye atlayayım bakayım. Kurt konağına atlayalım. Orada çok adam oluyor ama olsun. Ne zaman oğlum ne ara şey araba buldunuz lan? Vay. Atladım. Net çok adam vardır. Net. Kurt konağında çok adam oluyor ama yani burada e, roket atar vardı en son. Roket atar ben bir alayım arkadaşlar. Allah, roket atarı çok seviyorum ama yani <laughs> birazcık roket atar, Allah bak dedim ben size kaç tane kaç zibilyon tane adam var dedim. Ama bir tane bir zibilyon tane adam var. Arkadaşlar benim şeyim çok kötü. Bu neyden sorunu? Ben çok yavaş iniyorum da. <laughs> Hadi bismillah roket atar çıksın. Roket atar neredeydi lan? Roket atar neredeydi? Roket atar.
Allah, adamlar, adam geliyor. Lan Allah'ım, bu nasıl silah? Ya Allah. Ben mi vurdum ya? Allah Allah, bilgisayardan oynuyorum ya. Elime geçince <laughs> bir anda sıkıyorum yani. Allah, ben niye böyle bir şey yaptım buraya? <laughs> İyi ki almışım o da. Hadi görüşürüz sana yukarıda. Yes. İ- İkinci kilim. Hep aynı silah geliyor. Roket atarı bulamadık. Roket atar aşağıda mı oluyor hocam? Nerede oluyor? Arkadaşlar yazın onu. Nerede oluyor? Tüyeyim desem buradan tüymek de olmaz. Roket atar olabilir. Ben aşağıda diye hatırlıyorum ama. Bir tane. Hadi bismillah roket atar. Aa tamam, bas desteğini de aldık. Arkadaşlar ben bas desteği ustası olabilirim belki. Adam yok lan. İki kill aldım sadece, adam bitti. Ba oy, oy, oy. <clears throat> Oğlum bir adam çıksın lan, sıkıldım he. Ya geliyor. Aa, daralıyor. Alan gelecek. De o yani çok uzun sürüyor alan gelmesi. Ben arabayı alıp T iki testine tüyeyim o zaman. Roket atar yok demek ki. Yoldan gidelim arkadaşlar yani. <laughs> Kurallara da uyalım. Sonra da tek kişiyim. Normalde ekiple olsak bu arabayla gideriz. Ama ekiple olmadığımız için bu arabayı alayım ben şöyle.
Allah, araba uçtu. Araba nereye uçtu? <laughs> Benzinli gideceğiz illa. Silah kalmadı, hepsini atacağız. Ama şurada sandık vardı. Allah. Ne oluyor? He. Parmağında geçmiş. Tamam, yok burada bir şey daha. Bu ne ya? Lan kırılmadı bir şey yok. Ya bu arabanın canı azaldı. Şunu alak. Konvoy var hocam. Düğüne gidiyoruz. <laughs> Allah, adam var. Ya Allah Allah ya. Hadi la öl artık. Ya oha. Or onu öldürdük de. Öldürdük mü onu, uçtu mu? Nereden sıkıyorlar oğlum bunlar? Ya abi ya. otuz altıncı olduk arkadaşlar. Bu son maçımız olacak arkadaşlar. Ya abi silahım yoktu ki. Yani bir tane silahım vardı. Benim arabamı almışlar. Çakallar.
Arkadaşlar otuz altı değil de yani. En az otuz, yirminci on beşinci olmayı bekliyordum ya. Yani. otuz altı bastı bana böyle. <laughs> Arkadaşlar Fortnite yerine C S videoları da gelsin mi? Veya ikisini de gelsin mi? Yani C S'de olur, e-futbolda olur. İstediğiniz oyunları yazın. En çok like atanı oynarız. <laughs> Yoruldum ya. Nefes almadan konuştum yarım saattir. Bak bu silah yüzünden belki ölecektim. Bu. Kanun kaçağı pompalı tüfeğin yüzünden. Ya şu pompalı tüfekler var ya, hiç sevmiyorum. Ben sniper'cıyım aga. Uzakta pusacaksın. Sniper'ı alacaksın eline. Dürbününü açacaksın. Uf. Bitti adam. Zaten adamın işi bitti. Ya bas desteğiyle falan olmuyor ya. Bana özel güç değil, silah lazım. Bak şu yarası olma şeyi kaçma şeyi diyebiliyorum. Yani kaçmak için. Hiçbir işime yaramadı. <laughs> Yani. Roket atar işime yaramadı. Ama güzel silah. Niye işime yaramadı? Sadece bir kere oldu. Onda da tektim, eğlencesine oynadım. Şansıma gelmişti. Nereye atlayayım? Kurt konağına atlayayım. <laughs> Ya tilki tesisine mi atlasam? Tilki tesisine atlayalım bari. Lan tilki tesisi geçti mi? Çok geçmiş. Bayağı bir geçmiş. Baksana ne kadar var. Normalde tanıyorum ya şeyini. Onu aradım zaten ben ilk başta. Uçakta. Yani uçak dediğim otobüste. Ya ne denir işte, hava otobüsü ya. <laughs> Onu da aradım da işte bulamadım burayı. Yoksa adım gibi tanırım. Çünkü sadece iki üç kere farklı yer atladım. O da Kurt Konağı yani. Bir de Ütopya şehrine atlamıştım. Bir de vahşi vagonlar. Yani beş yere atladım bir de. Başka yere, şeyden başka. Tilki tesisinden başka. <laughs> Sabah uyanınca benim esneme.
Aa, esneyemiyorum çünkü kalktım, annem okula gönderecek beni. Esneyemiyorum. <laughs> Vallahi burada loot çok var aga. Çok loot var. Burada loot çok oluyor. Bak iki dakikada iki silah. Yani bir silah. Aa, iki silah. Benim kafa gitti de. <laughs> Aa, adam var. Bak bu silahı da sever, seviyorum. Kadim kule tüfeğini. otuz üç uğurlu sayı mı lan? Oğlum nasıl ölmüyorsun lan sen? Öl artık. Bin vurdum neredeyse. He, sonunda. Şunu içeyim. Ay ya. Aa, <laughs> arkadaşlar bakın şimdi. Dans ede de gidelim. Bak bunu da çok severim bu silahı ama adam lazım. Kendime yapmam. Bir kere göstermek için yaptım. Sesim az çıkıyor <laughs> olabilir arkadaşlar. Sesim kısıldı biraz benim. O yüzden. Kadim kule tüfeği. Uf, ben bununla en rekorumu kırmıştım. Hı, sandık. Lan ada o nereden geldi? Allah Allah. <laughs> Ben diyorum nereden vuruyor? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu kalın.